E, Fatih Bey, Ömeroğlu Kuyumculuk Dekorasyon ne zaman kuruldu? Çalışmaları nelerdir? Bir tanıyabilir miyiz sizi?
Ömeroğlu Kuyumculuk Dekorasyon bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Çalışmalarımız e, kuyumcular üzerine vitrin tasarım, dekor, e, kutu, özel aksesuarlar, özel vitrin malzemeleri üzerine çalışmalarımızı yapıyoruz.
Bunun yanı sıra altın sektöründe isim olarak genelde kuyumcu veya X sarraf, X e, altın firması diye geçer. Ama sizde dikkatimi çeken e, hem dekorasyon hem kuyumculuk var. Farkınız nedir?
Farkımız bizim ayrıcalıklı olarak ihracat firmamız olduğu, yani yaklaşık bir otuz kırk ülkeye ihracat yaptığımız, yani biraz farkımız oradan ve ürün gamımız e, gayet çok çeşitli ve yani çok kullanışlı bu şekilde.
Altını işlemek, sunmak kadar dekorasyon da önemlidir. Bu konuda farklı hizmetleriniz olacak mı?
Tabii yani kuyumculara yönelik yani devamlı farklı şeyler, devamlı farklı tasarımlar. Çünkü kuyumcu demek hani yenilik demek, devamlı yani ürün gamını yenilik demek. Yani biz de onlara o şekilde kendi e, çabamıza, kendi emeğimizle, işte özverimizle onlara karşı şey yapıyoruz, e, sunumlar yapıyoruz ki onlar da farklı şeyleri hissetsinler diye.
Bunun yanı sıra pano çalışmalarınız da mutlaka olacak.
Tabii tabii pano çalışmalarımız, yani kese çalışmalarımız, kutu çalışmalarımız, yani kuyumcuları işlerini kolaylaştıracak şekilde yapacağımız her şey bizde mevcut.
E, dekorasyona dair e, yaptığınız çalışmalar oldukça güzel. Fatih Bey, siz ne gibi hizmetler vermektesiniz dekorasyon olarak?
Biz kuyumculara e, vitrin aksesuarlı ağırlıklı, e, mesela bunlar tablalar olabilir, e, hediye aksesuarları olarak çanta, karton çantalarımız, işte fiyonklarımız, kurdelelerimiz, e, yani kuyumculara yönelik kutular, tabii ki plexi ürün, yani bizim bizim sizin tabirinizde mika, bizim tabirimizde plexi ürünler dediğimiz ürünlerimiz var. Yani e, onlara yönelik çalışmalarımız devam ediyor.
Bunun yanı sıra müşterileriniz genelde ne tarz ürünleri tercih ediyorlar? Yani e, klasik olan modeller mi yoksa sıra dışı modeller mi?
Bunlar müşterisine göre değişiyor. Yani kimisi hani farklı hissedeyim diyor kendisini. Kimisi abi ben eski adamım diyor. Yani bu şekilde devam etmek istiyorum diyor. Yani eski ürünlerden eski üzerine farklı bir az bir şey ürünler katarak devam ettirebiliyoruz ürünleri.
Müşteriniz geldi, modelleri beğendi. Renk seçiminde kendi isteğini mi tercih etmek istiyor yoksa siz kendisini yönlendiriyor musunuz?
Ağırlıklı biz yönlendiriyoruz. Çünkü yani bu işin içinde biz olduğumuz için e, yani ürünleri genelde biz kombin ediyoruz. Yani onlara yine yönlendiriyoruz ama hani yani renklerde absürt bir renk olduğu zaman orada konuya bir devreye biz giriyoruz. Yani klasik renklerde tamam zaten onlar hani bir şekilde yapılıyor ama absürt tarzında bir renk seçtiği zaman onları biz tabii kendimizce onlara güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Olur veya olmazını.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Fatih Bey'e programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden çok güzel bilgiler aldık. Kutulara, dekorasyona dair güzel bir e, görsellik, güzel bir tanıtım oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.